Şimdi öncelikle Docker, bu arada bu pratikliği kazanmak adına şöyle bir şey var. Docker yazdığınız zaman size zaten altındaki tüm komutları gösteriyor. Yani bayağı şey, help kısmı bayağı detaylı bir şekilde, hani bir kere öğrendiniz mi hiçbir şey ezberlemenize gerek kalmaz. Docker yazdım. Login dedim. Daha önce ben giriş yaptığım için otomatik olarak giriş yaptı ama size bir kullanıcı adı şifre soruyor. Sonra yapmam gereken şu. Şimdi elimde bir tane TodoApp diye bir tane uygulama var. Ben bu uygulamayı Docker Hub'a atmak istiyorum. Burada kendi repository'me atacağım. Ve bunu nasıl yapacağım? Docker boşluk yazıp tag diyorum. Benim TodoApp 1.0 olan versiyonumu Çağdaş Karademir TodoApp 1.0 olarak etiketle diyeceğim. Şimdi Docker Hub'da benim Çağdaş Karademir repository'min içerisinde böyle bir şey yok, imaj yok. Bu kendisi otomatik. Çağdaş Karademir zaten biraz önce girmiş olduğum izni olan bir hesap. Girdi buraya. TodoApp 1.0 diye bir tane uygulama oraya create edecek repository'e. En azından yapmasını bekliyoruz. Sonra yapmanız gereken docker.push demek. Docker.push deyip bunu bize ne diyor aslında? Docker.push için bir tane daha şey gerekiyor diyor. Çağdaş Karademir TodoApp 1.0 dedim. Paketlediğim dosyayı senin yerine gönderiyorum diyor. Özet geçmek gerekirse şimdiye kadar bir .NET projesinde biz herhangi bir yere deploy çıkmadan önce ne yapıyoruz? .NET Restore kullanıyoruz. Sonra .NET Build diyoruz. Sonra .NET Publish diyoruz. Çıkan dosyaları alıyoruz, başka bir yere yapıştırıyoruz. Docker'da imaj oluşturmak için yapmamız gereken bir tane Dockerfile oluşturmak. Bu Dockerfile aslında biraz önceki söylediğimiz adımların hepsini içeren, ekstradan çalışacağı ortama da karar verdiğimiz Bir container yaratmayı amaçlıyor. Sonra diyoruz ki bu imaj, sen bunu Mac'te de çalıştırsan, Windows'a da deploy geçsen, Linux'a da deploy geçsen bu imaj her yerde çalışacaktır, doğru çalışır gibi bir taahhütte bulunuyoruz. Bunu da yaparken şimdi bu tabii ki public bir ortam. Docker Hub. Bunu private olarak galiba bir tane hakkınız var. Docker Hub'ın içerisinde bir tane private şeyiniz var. Yayınlama hakkınız var. Public sınırsız yayınlayabiliyorsunuz. Burada kendi repository'lerinizi yayınlayabilirsiniz. Burada zaten birçok repository var. İşte MySQL'in zaten container edilmiş imajı var. Direkt bunu kullanabilirsiniz. SQL Server'ın aynı şekilde. Zaten biliyorsunuz Microsoft'un birçok zaten şeyi artık ürünü bu halde geliyor. Buradan bir sonraki videomuzda göreceğimiz SQL Server'la birlikte ayağa kaldırıp onu otomatik deploy etme kısmını da göreceğiz. Buradan istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Hub'ı indirip kurabilirsiniz. Çok az bir kısmı kaldı. Süper. Şimdi gönderdim. Burayı bir yenileyelim. Süper. Gördüğünüz üzere bu tarafa TodoApp adında bir tane şey geldi. İmaj geldi. Bu imajın etiketine baktığım zaman 1.0'la aslında taglediğimi gösteriyor. Bu da süper. Compress edilmiş hali 74-75 GB civarındaymış. Her şey mükemmel. Şimdi sonraki videoda bunu bir Ubuntu sunucusu üzerinde nasıl çalıştırabileceğimizi göreceğiz.